Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Merhaba tavşanlar, etrafı nasıl bu kadar pisletebiliyorsunuz ya? Ay azıcık temiz olunur tavşancıklar ya. Bak pastayı atmışlar öylece yere. Burada da var. Başka? Burada da var. Burada da var. Al sana top. Topun altına saklanmış bir tane. Sizi yaramazlar. Saklamışsınız çöpleri. Bulut bebeği açıyoruz arkadaşlar. <gasps> Bakın kulaklarına. Bulut gibi pofuduk. Bu da bal arısı herhalde. Ne kadar tatlı küçücük kulakları var. Çok şirinler. Arkadaşlar ben tavşanları çok seviyorum. Siz de benim kadar seviyor musunuz? Bayılıyorum. Bir bakın şunların tatlılığına. Sen de al sütünü minnoşum. Al sana tavşan. Havuç ye sen de. Ay. Büyüdü. Ay ne kadar pofuduk kulakları var. Gerçekten çok güzel. Yürürken de sallanıyor. <laughs> Bunun da gözlüğü varmış. Ne tatlısın sen. Diğer arkadaşını getirelim. Kulakları havuç şeklinde olan bu da. <gasps> Şimşek şeklinde bir tane geldi. Bu da yeni yumurtamız arkadaşlar. Peki bunu nasıl alacağız? Peki bunu nasıl alacağız? Önce diğerlerinin açılması gerekiyormuş. Peki. Diğerlerinin açılması lazımmış arkadaşlar. Bak bak ne yapıyor bak. Yaramaz seni. Pat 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 zıplarsın tabii. Bak nasıl itekliyor onu bak. Hadi bir tane resim yapalım. Sonra da ödül kazanırız. Salıncaklı olanı yapalım. Çantası şekerden. Nasıl da tatlı. Pembiş bir şeker olsun. Tavşanımız ne renk olsun peki? Böyle bir yavru ağzı olsun mu? Ne kadar şirin. Başındakiler şeker gibi dursun diye biraz böyle karışık renkli yapacağım onları.
Bakın ne kadar tatlı. Yıldızlar var. Yıldızları da mesela birini bu renk. Böyle bence gayet güzel oldu. Arkası da böyle bembeyaz olsun, gökyüzünde sallanıyormuş gibi. Böyle masmavi olsun arkası. Şu yıldızı boyamamışız. Şurayı da boyamadık bu arada. Arkasını iyice. Heh. Ay. Bulutların üzerinde oturmuş, gördünüz mü? Bulutta sallanıyor resmen. Bulutun rengi ne renk olsun? Şu çok açık bir mavi olsun mu? Yo, belirgin olmadı. Beyaz mı kalsın acaba? Biz tavşanımızı boyayalım öncelikle. Tavşanın kıyafeti şöyle yeşil renk olsun. Kendisi zaten yavru ağzı. Burnu kırmızı. Gözleri de gökyüzü gibi mavi. Allah, yüzünü mavi yaptık. Gerçekten çok güzel oldu. Ay, minnoşluğa bakın. Şunlar da yıldız yıldız olsun. Ay, inanılmaz güzel, bayıldım. Şu salıncağın kenarlarını da yapalım. Bak böyle yapalım onları da. Pembeden mora doğru. Gerçekten harika oldu. Astınız mı benim resmimi oraya? Ben çok seviyorum. Bu hala Hacı Yatmaz'a vuruyor. Pıt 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 pıt. Hemen bir oyun daha oynayalım arkadaşlar. Belki hediye alırız. Eminim çok sevinir minnoşlar hediyeye. Ay, çok beklememeliyim. Hediye çok uzakta değil sanki, yanlış görmüyorsam, değil mi? Umarım düşmeden alabilirim. Şu bastığım çikolatalar da galiba çilekli çikolatalar.
Bundan sonra ödül de alalım lütfen. Orada bir sürü ödülümüz biriksin. Havuç fırlatma ödülleri. Lütfen yol bitmesin ya, ne olur ya. Hediyeyi istiyorum çünkü. Geldik mi, geldik mi, geldik mi? <gasps> Şunlar çok kırık. Aa, neye basıyoruz böyle? Harika pastalar. Gerçekten. Yetiştim, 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 yetiştim. Tavşancık çok başarılıydın. İşte yeni hediye. <gasps> Harika bir hamak. O beyzbol şey oynuyor. Ne bu oyun adı? Bowling oynuyor. Gel gel. Dene bir bakayım. Ay ne güzel mışıl mışıl uyudu. Gökkuşağı renginde bir hamamımız oldu. Bir tane de ödül istiyorum. Mısır şeklinde mi alacağız ödülü? Ne şeklinde olduğunu bilmiyoruz, bakalım. Bekleyip göreceğiz eğer kazanırsak tabii. Kazanamazsak göremeyiz. Atamadık mı? Attık attık. Bebek havuçlar var içinde. Hadi. Gerçekten attım. Bakalım. Bu da girdi sepete. Basket. Bu ne böyle? Ağaca benziyor gerçekten. Gerçekten mücevherden yapılmış bir ağaç gibi duruyor. Çok beğendim, çok. Çok hoşuma gitti. Ah. Havuç ye hadi. Çok tatlı. Sana kıyafet giydirelim mi bal arısı? Gel sana giydirelim, gel. Hayır, buraya değil. Aa. He, ama daha çıkmadı. Yeşil yumurta çıkınca yapabileceğiz. Tamam tamam. Ben de çıktı zannettim, bir an sevindim ya. Tüh. Allah'ım ne kadar tatlısın sen ya. Bu kıyafeti kimseye giydirmiş miydik? Çok güzel. Bu olsun bu. Ben hemen bunu bir görüşte beğendim. Onun da tacı bu. Parayla aldım. Bir de ayakkabı da giydirirsek tam olacak. Bakayım.
Aa, onun ayakkabısı da bu. Evet. Çok yakıştı. Gözlük var mı ona uygun? Bence bu uydu. Bence uydu uydu. Çok yakıştı bu. Diğerleri yakışmaz zaten. Ay ne tatlı bir tavşansın sen. Arkadaşlar bu şirin tavşanlarla ben bir tane daha resim yapmak istiyorum. Allah'ım çok tatlı olmadı mı az önce giydirdiğimiz kıyafet? Bayıldım. Bir de şu kelebekli resim çok aklımda kalmıştı. Hangi tavşan olsun? Az önce tavşanı ne yaptık? Yavru ağzı yaptık. Şimdi turuncu mu yapsak acaba? Ne dersiniz? Böyle masmavi bir gökyüzüyle olsun. Bak böyle. Gerçekten harika. Ya da böyle bir gökyüzü mü olsun? Hangisi olsun? Şu çok güzel sanki değil mi? Bu olsun. Ya da bu olsun. Tamam, pembe bir gökyüzü olsun. Kelebeklerimiz de şimdi bak onlara harika renkler seçeceğim ben arkadaşlar. Bir tanesi mavili olsun. İşte böyle. İşte böyle. Birinci kelebeğimiz bu renk. İkinci kelebeğimiz de yeşilli olsun. Bak yanlış yere boyadım bak. Bak yine yanlış yer gitti. Kelebekleri ben çok seviyorum. Siz de benim kadar seviyor musunuz? Bence harika hayvanlar. Kozadan çıkıyorlar ya, bayılıyorum onlara. Şimdi bunun saçları bir kere pembe olsun. Pembe saç ben severim. Rengi de sarı olsun mu? Sapsarı bir tavşan. Yakışmadı. Ne renk olsun? O zaman şöyle yapalım tavşanımızı. <laughs> Nasıl? Çok güzel. Aşağısı daha da açık renk. Az önce gökyüzünü boyadığım renk. Masmavi bir tavşan. Burnu da pespembe olsun. Boyayamadım burnunu. Tamam. Gözleri de yemyeşil olsun. Ay nasıl güzel. Üstü de turuncu. Neye binmiş bu böyle bir uzay aracı gibi bir şey. Dışını siyah yapacağım ben bunun.
Şu içindekini griye boyayacağım şurayı. Resmen uzay aracı gibi bir şeye binmiş. Ne geziyorsun acaba orada tavşan ya? Bakın böyle bir şey bu. Çok değişik. Şurası da gri olsun. Metalden yapılmış. O yüzden demirden yapılmış. O yüzden gri renk. Bunun üstüne binmiş orada geziyor. Galiba gökyüzünde. Kelebeklerle uçuşuyor. Çok beğendim. Arkadaşlar ben bu minnoş tavşanlara bayıldım. Şunun güzelliğine bakın. Dil çıkartması bile çok tatlı. Yaramaz seni. Eğer siz de beğendiyseniz bakın ne güzel giydirmişim. Bir like atın ve kanalıma abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Bir sonraki videoda bu iki yumurtayı açacağız ve yeni yumurtalar da alacağız. Yeni oyuncaklar da alacağız. Çok eğleneceğiz. Hoşça kalın. Bay bay.